Merhaba arkadaşlar, Merve'nin Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir motif tarifi ile sizlerleyim arkadaşlar. Sizler için örnek olarak hazırladığım motiflerimin yapım aşamalarını sizlere göstereceğim. Motifim için iki renk ip kullandım. Kırmızı ve yeşil. İplerimi de iğnelerime taktım hazır olsun diye. Şimdi motifimizin yapım aşamalarına başlayalım hep birlikte. İlk olarak yeşil renk ipimizi alıyoruz. Burada sihirli halka yapacağız. Parmağımıza bir defa ipimizi doluyoruz. Sonrasında iğnemizi ipimizin altından geçiriyoruz. Bu şekilde ve arkasındaki ipi iğnenin altından dolayarak çekiyoruz. Çektikten sonra şu halkayı biraz şu ipi çekerek küçültelim. Sonrasında bu halkamızın içine 6 defa zürafa yapacağız. Minik minik küçük küçük şöyle 6 defa zürafalarımızı yapalım. 1 2 3 4 5. Evet, son olarak 6.yı da yaptık. Şimdi şuradan ipimizi elimizle tutuyoruz. Bu ipimizi de çekerek halkamızı birleştiriyoruz. Halkamızı birleştirdikten sonra şöyle halkamızı tutalım. Bu ip arkada kalacak. İlk yaptığımız trabzanın içine batarak birleştiriyoruz. Ve şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da zürafalarımızın içine batarak tekrardan ikinci sıramızda da zürafa yapacağız. Şöyle küçük küçük kutucuklar yapıyoruz. Çiçek yerlerini hazırlıyoruz. Çiçeklerimizi, keloğlanlarımızı bu kutucukların içine yapacağız. Evet, beşinciyi de yapıyoruz. Altıncıyı da ilk yaptığımız zürafanın içine batarak tamamlıyoruz.
Evet, çiçeğimizin orta kısmı hazırlandı. Şimdi yaprak kısmına geçelim. Çiçeğimizin buradaki yaprak kısmını yapacağız. Hemen buradaki kutucuğa batıyoruz ve buraya geçiş yaptık. Şimdi bir tane küçük pırpırla başlayalım. Sinek kanadı yapacağız burada. Hemen pırpırla başlıyoruz. İçine batıyoruz. Bu ipimizi iğnemizin üstünden, bu ipimizi iğnemizin altından geçirerek sabitliyoruz. Tekrardan aşağıya batıyoruz ve bir tane pırpır yapıyoruz. Yine içine batıyoruz. Üstten ve alttan ipimizi geçirerek yukarıya çıktık. Tekrardan aşağıya batıyoruz. Yine içine batıyoruz. 3 defa bu işlemi uyguluyoruz ve sinek kanadını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, sinek kanadını yaptık. Yani çiçeğimizin yaprak kısmını yaptık. Şimdi hemen yan kısma geçiyoruz. Buradaki yan kutucuğa ipimizi burada sabitleyelim ve dönelim. Döndükten sonra yine aynı yere batıyoruz. Küçük pırpır yapıyoruz. Bu yanda yaptığımız işlemi burada da uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, pırpırımızın içine batarak yine yukarıya çıkıyoruz. Sonrasında aşağıya batarak yine aşağıya dönüş yapıyoruz. Tekrardan içine batıyoruz. İkinciyi yaptık. Şimdi üçüncüyü yapacağız son olarak. Şöyle ipimizi ayarlayalım. Büyük olduğunda yine içine batalım. Tekrardan aşağıya iniş yapıyoruz ve burada bitiriyoruz. Son olarak normal bir şekilde şuraya bir tane yapalım. İpimizi iyice sabitleyelim ve bu ipimizi burada keselim. Evet, Keloğlanlarımıza geçelim. Kırmızı ipimizi alalım. Hemen şöyle bir sonraki kutucuğa Bu şekilde bir iki defa dolayarak ipimizi sabitleyelim. Aynı şekilde buraya da küçük bir pırpır yapıyoruz. Çeviriyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. Tekrardan üstünden bir kat daha yapıyoruz. Çeviriyoruz. Altına batıyoruz. Şöyle elimizle ipi tutarsak şu şekilde ipimiz ayarlı zaten. Şöyle tutarsak evet, Keloğlanımız oluşuyor. Bunu 5 defa uyguluyoruz arkadaşlar. Dördüncüyü yaptık. Son olarak beşinciyi de yapıyoruz. 4 tane burada yerlerimiz var. Birinci yaptık. 1, 2, 3. 3 tane kaldı. Aynı şekilde yine yan kutucuğa batıyoruz ve bu 3 kutucuğumuza da bu şekilde keloğlan yapacağız. Bir tane pırpır yaptık, döndük. Hemen üstüne bir tane daha dönüyoruz. Batıyoruz ve elimizle tutarak 5 defa aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle bu Keloğlan da üst üste gelmesine dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Ne küçük ne büyük olması gerekiyor. Büyük olursa eğer şu araları fazla boşluk olur. Güzel durmaz. Küçük olursa bu sefer bu ipler üst üste gelecek. O zaman da hiç hoş bir görüntü elde etmiyoruz. Yine bir pırpır yaptık. Dönüyoruz. Aynı şekilde aynı yere batıyoruz ve üstüne bir kat daha yapıyoruz. Dönüyoruz. Bir kat daha yapıyoruz. Evet, üçüncüyü de yapıyoruz. Pardon, dördüncüyü yapmışız. Şimdi son olarak beşinciyi yapıyoruz. Evet, bir sonraki kutucuğumuza geçiyoruz. Yine bir pırpır.
Şöyle ipimizi ayarlayalım. Dördüncüyü yapıyoruz. Bakın böyle büyük olunca güzel durmuyor. Hemen dibinden şöyle çektirerek burayı kısaltıyoruz. Son olarak beşinciyi de yaptık arkadaşlar. Keloğlanlarımız tamamlandı. Şimdi bir kez daha şöyle dibine hemen batalım ve ipimizi sabitledik. Burada ipimizi kesiyoruz. Fazlalık iplerimizi keselim. Evet, motifimizi tamamladık arkadaşlar. Sonrasında bunları yazmalarımıza, havlularımıza, namaz örtülerimize takabiliriz. Buradaki ipimizi de şöyle çekersek ortadaki boşluğu kapatırız ve sonrasında isterseniz burayı biraz daha fazla büyük bırakarak iğne ile düğüm yapabilirsiniz ya da çakmak yardımıyla bunu buraya yapıştırabilirsiniz koparıp. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.